Ama bir kişi eğer kulak memelerinde bir acayiplik görmeye başlarsa ki elektromanyetik pandemileri, zihin kontrol operasyonuna DARPA bunu çok sık kullanmıştır. Kendilerine hemen emin olarak şey yapsınlar, bir e, frekans geçirmez alan atmaya çalışsınlar. Çünkü kulak memelerimiz bizim alarmımızdır. Bundan <laughs> mütevellit de en önemli noktamız, birazdan oraya geleceğiz. Bedenimizin, insanlığın kalbi olan şu kısım, göğüs kafesi ve, içimiz, ve içimizdeki kalptir.
Göğüs kafesimiz.
Ben bir görsel vardı, onu göstermek istiyorum. Kıymetli.
İnsanın merkezi kalptir denir. Çıkış noktanız bu mu?
Evet, doğru. Doğru, doğru. Şimdi ben bir görsel göstereceğim. Bunu Türkçe'ye çevirdim. Ee, şöyle çevirdim. Bu görselde DARPA'nın yapmış olduğu psikoelektronik silahların ilk önce nüfuz ettiği yeri gösteriyorum ben. Şu şekilde.
Evet.
İnsan, insan kalbi. Neden kalp çok önemli? Neden kalbe bu ilk önce psikotronik silahlar e, zuhur ediyor ve zarar vermek istiyor? İbn Sina der ki, insanın kalbinde bir nokta vardır. Bu nokta insanı var eden noktadır deyip konuyu geçiştirmiştir. Sonrasında ben bunu araştırdım. İnsanın kalbinde fuad denilen bir nokta var.
Bu ad.
Havasül havaslara, evet fuad. Havasül havaslara geçer. Ee, daha çok bunu İsrailoğulları daha fazla kullanır. Bu nokta insanın enerji kaynağının merkezidir. Kalbinin titreşimi. Yaymış olduğu frekansın titreşimi. Kalbimiz yaymış olduğu bedensel rezonans ve kendi enerji frekansının yüzde altmışını beynimize gönderir. Bu ne demek? Beynimizdeki nöronlar ve protonlar çalışmak için belli bir frekans denklemine ihtiyaç duyar. Bu frekans denkleminin yüzde altmışını kalbimizden alır. Geri kalan yüzde kırklık kısım bedenimizin değişik organlarından, aura diye bahsedilen bedenimizden karşılanır. Onun içindir ki insan kalbindeki yayılan frekans denklemi, yani yüzde altmışlık bir denklem, beynimizin çalışma algoritmasını oluşturur. Bu çalışma algoritması da kalpten gelen sinyal neyse odur. Çünkü kalp beyni programlar. Kalp de beyni programladığı için kalbimize nasıl bir duygu ve düşünce var ise, kin ve nefretse e, kitlelere karşı kin ve nefret duymaya başlarız. Sevgi ise insanları sevmeye başlarız. Bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Onun içindir ki psikotronik silahların ilk hedefi kalptir.
Kalp.
Kalptir. Çok önemli bir yerdir. İnsanoğlunun merkezidir. Kalp zaten organ olarak bir merkezimiz ama bir enerji bağlamında e, çok çok önemlidir. Hatta tasavvuf ehlinin, çok konuştum bu arada kusura bakmayın. Yapmış olduğu bir virt vardır. Kalbin üzerine zikir çekerler böyle. Aslında oradaki enerjiyi aktif etmek içindir. Veya acıda Bir yakınını kaybettiğinde şu şekilde vururlar. Buradaki timus...
Bir araya girebilir miyim? Çok özür dilerim.
Buyurun.
Bununla ilgili bir yayınımız var. Teoman Karadağ'la yapmıştık. İzleyicilerimiz e, YouTube kanalımızda girip o yayını izleyebilirler. Buraya vurur kadınlar yas tutarken. Buradaki o yaşam enerjisini yeniden harekete geçirmek için yaptıkları söylenir. Timus bezine vuruluyor.
Evet.
Yani onu anlatıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii tabii. Aslında burada bir de enerji dalgası meydana getiriyoruz. Nasıl bir enerji dalgası? Buraya vurduğumuzda insan beyni melatonin ve serotonin hormonu salgılamaya başlar. Çünkü melatonin ve serotonin hormonu acıyı hafifleten bir hormondur. Ve insanı mutlu eden hormondur. Buraya salgılanan hormonlar kalbimizdeki bozuk rezonans değerini düzeltmek için çalışmaya başlar. Tabii bu hemen birkaç saniyelik ve birkaç dakikalık olacak bir zaman mekanizması değil. Bunu hareketlendirdiğinden dolayı kalbimiz normal çalışma rezonansına girdiğinde birçok problem ortadan kalkar. Ve neticesinde yaşamış olduğumuz hem duygusal ve hem fiziksel acılar hafiflemeye başlar. Onun içindir ki burası bizler için çok çok kıymetli bir yere sahiptir.
Kalple irtibatı kestiğinizde insan saldırıya açık hale geliyor. Doğru mu anladım?
Kesinlikle doğru anladınız. Hem fiziksel hem zihinsel saldırıya açık hale geliyor. Şimdi ben... Buyurun Ferda Hanım.
Lütfen, lütfen, lütfen devam edin.
Şimdi burada asıl konumuzdan bir tanesi de şu. Kalple insan beyni arasındaki bağlantı kesildiğinde kişiye istediğiniz duygu ve düşünceyi empoze edebilirsiniz. Telekinesis yoluyla. Bunu da nasıl yapıyorlar? Ee, bazı kullandıkları ağlar var. Sinyal ağları. Ben çok fazla üzerine gitmek istemiyorum. Ve özellikle kullandıkları frekanslar var. Hani kötü niyetle kullanılmaması için bu konuya çok fazla girmek istemiyorum. Çünkü kullanılabilir bir açık bir sistem. İnsanın kalbiyle beynin arasındaki o enerjisel bağlamda, frekanssal bağlamda bağlantıyı kestiğimizde beyne biz artık duygu ve düşünceleri daha kolay empoze edebiliriz. Ve yanında olmamıza gerek kalmaz. Uzakta. Neyle yapabiliriz? Yıllardır sizlerin de bizlerin de anlatmış olduğu gibi işte zihin kontrol operasyonları, simya, sembol ilmi pardon sembol ilmiyle işte bazı özel kare kodlarla biz beyne duygu ve düşünceleri empoze edebiliriz. Artık bunlara gerek kalmadı. Nasıl kalmadı? Microsoft'un almış olduğu bir patent var. Bu patent iki bin on dokuz yılında alındı ve patentte Bill Gates'in ismi geçer. Patentin açılımı şudur. İnsan beynine bilgisayar, telefon, tablet, monitörüyle hissiyat yüklemesi yapmak. Yani kişinin altıncı hissini devre dışı bırakmak. Oradan gelen hissiyata göre biz kendi hayatımızı kendi normal olmayan işleyiş içerisine kabul ettiriyoruz. Ondan dolayıdır ki kalbimize çok iyi bakmamız lazım. Hem sağlık açısından en önemli organımız hem de bu tarz elektromanyetik frekanslara karşı kalbimizi korumamız lazım.
Kalbin niye bu kadar önemli olduğunu şimdi daha net anlıyorum. Yani kafamdaki o puzzle tamamlanmış oldu. Göğüs kafesi insanın en hassas noktası ve elektromanyetik pandemi olduğunda da ilk saldırılacak nokta kalp.
Evet. Evet.
E, çünkü kalp devre dışı kalınca beyne her istediğinizi yaptırabiliyorsunuz. Peki Mustafa Bey, bunları konuşuyoruz da izleyiciler tabii doğal olarak şunu soruyorlar. Nasıl korun?
Biz binalarımıza paratonerler yapıyoruz, yüksek binalarımıza. Cami minarelerimize de var. Paratonerin amacı gelen yüksek yıldırımı toprağa aktarmaktır. Yani bulunan mekana zarar vermez. Peki biz insanoğlu kendi paratonerlerimizi kullanamıyoruz. Bu nedir? Yine dönüyoruz dolaşıyoruz, kadim Anadolu'ya geliyoruz. Şimdi insanoğlunun paratoneri ayak tabanıdır Ferda Hanım. Yani enerji boşaltma alanı. Hepimizin her daim toprakta gezme şansımız yok. Doğru mu? Çıplak ayakta deşarj edemiyoruz.
Doğru.
Peki ne yapacağız? Bunun için iki tane çok kıymetli e, uygulama var. Bunları da ilk defa sizin kanalınızda anlatıyorum ben. Bu iki kıymetli uygulamadan bir tanesi yün keçedir. Tabanı. Bizi paratoner olarak korur. Diğer ikinci kıymetli uygulama bakırdan yapılan tabanlıklar vardır. Böyle küçük küçük bakır ve mıknatıslar vardır. Mıknatıs olanları tavsiye etmem. Bakır olanları şiddetle tavsiye ederim. Bu da biz bedenimizde paratoner görevi görür. Yine keza şu şekilde bakır bilek, bileklikler bizler için çok çok kıymetlidir. Çok çok etkilidir. Ve kadim Anadolu'da bir uygulama daha vardır. Bu uygulama nedir? Ben üç yüz seksen yedi tane ocak gezdim. Kadim Anadolu'da. Orumçu olarak bahsedilen. Ve bunların tam yirmi sekiz tanesinde şunu gördüm. Hepsi boynuna küçük miktarda kurşun plaka asıyor. Ve bunları yapan insanlar hepsi ilkokul mezunu. Yani burada şey olarak kullanmıyorum, eğitimi bir kısas olarak kullanmıyorum. Ama bu adamlar elektromanyetik pandemiyi nereden biliyordu? Aslında bizim özümüzde var bu. Damarlarımızda var, içimizde var. Bunu küçük kurşun plakaları göğüs kafesinizin üzerine asarsanız, ki şiddetle tavsiye ederim, bende de vardır, şurada kolyesi var.
Hı hı.
Sizi bu tarz pandemi ve frekans dalgalarına karşı korur. Aynı uygulama, buyurun Ferda Hanım.
Sora soraya gideyim. Buraya geçmek istemiyorum. Önemli çünkü. Bu kadar şey konuşuyorsunuz, biz ne yapacağız e, sorusunun altını doldurmamız gerekiyor. Bir, bakır tabanlık dediniz değil mi?
Evet.
Bakır tabanlığı ayağımızın altına mı koyacağız?
Ayakkabınızın içerisine koymamız kâfi.
İçerisine. Tamam. Bakır bileklik, az önce sizde de gördüğümüz gibi.
Tabii ki.
Kurşun plakalar takarlar Anadolu'da dediniz.
Evet.
Şimdi anımsadım siz söyleyince. Kurşun plaka mutlaka boynunuzda bulundurun diyorsunuz.
Evet.
Yün keçeyi nasıl hayatımıza dahil edeceğiz?
Şimdi yün keçeyi hayatımıza nasıl dahil, dahil edeceğiz? Elektromanyetik frekanslar belli bir denklemde hareket etmek zorundadır havada. Yün keçe ise burada yalıtkan özelliği devreye girer. Yalıtkan özelliğinden dolayı yün keçe gelen elektromanyetik frekansları bize zarar vermeyecek şekilde yumuşatır. Onun içindir ki yün insanoğlunun hayatında vazgeçilmez bir obje olarak asırlar boyu devam etmiştir. Yün keçeyi çok farklı olarak kullanabiliriz. Yelek olarak kullanabiliriz, hırka olarak kullanabiliriz. Efendime söyleyeyim, kıyafet olarak kullanabiliriz. Yün keçeyi en güzel kullanım şekli camlarımızı kapatmaktır. Bunu geçen bahsettik. Peki burada yün keçeyi biraz daha farklılaştıralım. Nasıl farklılaştıralım? Yün keçemizin bir yüzüne alüminyum e, kağıtlar vardır yapışkan. Bunu kapatıp eğer bunu da duvara monte edersek bulunan ortama seksen yedi gigahertz'e kadar, çok önemli, seksen yedi gigahertz'e kadar elektromanyetik dalgalar zuhur edemez. Şu an elektromanyetik dalgaları zuhur etme e, frekans ayatı, aralığı yetmiş dokuz gigahertz. Yani biz e, sekiz gigahertz daha üstünde çalışmış oluruz. Bunu hayatımıza mutlaka entegre etmemiz lazım. Bulunduğumuz ortama. Bundan sonrasında bu elektromanyetik frekansları farklı amaç için kullanacaklar. Nasıl kullanacaklar? Öncelikle tarımda kullanacaklar. Tarımda kullanmalarının amacı şu an bitkiler ve e, yaklaşık sekiz gigahertz'e kadar dayanabilir. Yani buğday bizim için en elzem olan ekmeğin ham maddesi buğday sekiz gigahertz'e kadar dayanabilir. Bunun üzerinde buğday dayanamaz. Yani hem genetik yapısı bozulur hem fiziki yapısı bozulur. Bundan dolayıdır ki yapay kıtlıkta bunu kullanacaklar. Peki bunu kullanmak için ne yaptılar? Ferda Hanım, geçtiğimiz yıllarda dünyada yangın çıkarttılar.
Evet. Evet.
Ağaçlar yangında kül oldu. Ve ağaçlar bütünüyle beş G frekanslara dahil olmak üzere hepsini kesen bir ilahi nizamda hareket ediyordu. Biz bunları kendi elimizle yok ettik. Yani kendi sonumuzu hazırladık. Mesela e, geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri ordusu Norveç'te bir yeraltı hastanesi açtı. Sahra Hastanesi. Ve bu Sahra Hastanesi'nin açılışı için dediler ki altı gigahertz frekans boyutuna dayanıklı. Geçtiğimiz yıllarda hatırlarsınız birçok ünlü C E O e, dünyadan dediler biz gideceğiz. İşte sığınaklarımız var, sığınaklarımıza yerleşiyoruz dediler. Twitter C E O'su dedi, onun C E O'su da bunun, hepsi gittiler. Niye gittiler? Niye kendilerini toprağın altında gizleme ihtiyacı duydular?
İşte bir şeyin e, işaret fişeğini onlar bizden önce görüyorlar maalesef. Çünkü kendi aralarında bir iletişim dili var. E, bu iletişim dilini biz de kendimiz ve kendi çapımızda deşifre ettiğimizde anlatmak için gayret gösteriyoruz. Bir de çok önemli bir konuya da altını çizeyim. Geçtiğimiz e, aylarda ülkemizde dediler ki e, sağlık açısından ev yapın köylerimize. Aslında bu yapılan, yapılmak istenilen ev kerpiçten olması lazımdı. Çünkü kerpiç de elektromanyetik frekanslara karşı korur. Net. Toprak, çamur, sıva korur. Onun içindir ki köylerimizdeki o eski evlerimizin kıymetini bilelim. O ağaçtan, kerpiçten, topraktan olan evlerimizin kıymetini bilelim. Yani şu an için hepimizin birer metre taş duvar örme şansımız yok bulunduğumuz ortamlarda. Onun için köyümüzdeki evlerimizin kıymetini bilmemiz bizim için çok çok önemli. Bizden sonraki nesil için de çok. Son zamanlarda e, internet modellerini değiştirmek istiyorlar. Bizde değil ama dünya çapında. beş nokta beş gigahertzlik bir internet modemi vermek istiyor Amerika Birleşik Devletleri halkına. Bunun vermesindeki asıl amaç beş nokta beş gigahertz olan bir modem dışarıdan gelecek bütün yönlendirme frekansları olduğu yere yayar. Yani cep telefonlarımız çoğumuz odamızda uyuyoruz maalesef. Hayatımızın vazgeçilmez bir organı oldu cep telefonu. İnternet keza aynı şekilde. Tabletler keza aynı şekilde. Hiç dikkat ettiler mi? Bizi izleyen kıymetli izleyiciler, sabahları kalktıklarında cep telefonu ısınmış olan var mı?
Çoğunlukla oluyor bu, evet.
Tabii ki. Bu neden? Cep telefonuna dışarıdan bir müdahale var. Bu demektir. Cep telefonunuzu odanıza koymak zorundaysanız mutlaka iki üç kat alüminyum folyoya sarın. Ama sinyal gider, onu söyleyeyim. Şebeke sinyal olmaz. Ama sizi de hani alarm olarak kullananlar için özellikle dışarıdan gelecek rezonansa karşı korur. İkinci bağlam. Çok çok önemli bir konu. Eğer rüyanıza manipüle edilmesini istemiyorsanız yastığınız yün, saf koyun yünü, keçi yünü olur. İçerisine iki üç damla gül yağı damlatın.
Yastığınız yün olsun ve
Ve üzerine, üzerine iki üç damla gül yağı damlatın.
tamam.
Çünkü zihin kontrol operasyonları dört şekilde gerçekleşir. Yönlendirme de dahil. Elektromanyetik frekanslar, metafiziksel, e, psikolojik ve sembol diliyle. Burada gül yağı iki konuda bizi korur. Bir, metafiziksel olarak zihin kontrol operasyonuna sizi tabi tutamazlar. Çünkü gül yağı frekans olarak çok yüksektir. Bulunduğu ortama ondan aşağı düşük metafiziksel varlıklar çok fazla zuhur edemez. Bu birincisi. İkincisi, gül yağının frekansının yüksek olmasından dolayı gülle etkileşime geçer. Çünkü pardon e, yünle, yün de Bulunmuş olduğu yere bir enerji yayar. Siz gül yağının enerjisini, frekansını, yünü taşıyıcı olarak kullanarak bulunduğunuz ortama yaydırabilirsiniz. Bu da sizin zihin kontrol operasyonunuza tabi tutulmanızı engeller. İkinci bir uygulama söyleyeyim ben. on yıldır söylüyorum. Yine sizin kanalınıza söylemek istiyorum. Bir damla gül yağını pamuğa damlasınlar. Göbek deliğine bir bant yardımıyla kapatsınlar. Ama hakiki olsun. Gül suyu olmaz. Hakiki gül yağı, imbik dibi olarak geçen gül yağını kap yapsınlar. Sabah inanılmaz derecede rahat kalkacaktır. Neden? Çünkü insanoğlunda bazı kara delikler vardır. Solucan kanalları değil. Bu solucan kanallarından bir tanesi bizim göbek deliğimizdir. Çünkü göbek deliği bizim insanoğlu için çok çok kıymetli bir yere sahiptir. Ta ki buradaki bağlantı anne karnımızdan geliyor bizim hiyerarşik bağlantı. Tabii anne karnından sonra bu da evrenle bağlantıya geçiyor. Kozmik bir rezonans var. Allah'ın yaratmış olduğu bir nizam var. Bu nizamda işte göbek deliğimiz, o solucan kanalımız bizim dünya ile rezonans halimizi sağlatıyor. Biz buraya yüksek bir frekanslı ürün koyduğumuzda, ki bu gül yağıdır, bizim bütün yüksek rezonansla rezonans haline girmemiz demek. Bu da bizi kötü duygu, düşünce, fikir, zikir hepsinden uzaklaştırır.
Hayat kurtaran öneriler diyelim o zaman bunlara.
Tabii ki. Ya bunlar hep...
Yani ya, rüyalarımızı e, kontrol edememelerini sağlıyor bu öneriler.
Buyurun.
Ama aynı zamanda mesela son verdiğiniz uyarı, e, öneri sabah çok e, fresh bir şekilde uyanmamızı sağlıyor. Bir takım saldırılara maruz kalmamamızı sağlıyor. Doğru anladık değil mi?
Tabii doğru. Tabii ki. Tabii ki.
Böyle hap niteliğinde bilgiler varsa yine almak isteriz. <laughs> Aklınıza gelen varsa seviyoruz böyle bilgileri çünkü.
Ya şimdi bizim bunlar hep kadim Anadolu'da e, ocaklardan elde ettiğimiz bilgiler. Hani aslında Koca Karya medeniyetinden gelen, halk tabiriyle koca karı ilacı olarak bahsedilen aslında Koca Karya'dır. Koca Karya'dan gelen çok kıymetli bilgiler var. Bu bilgilerden bir tanesi de güvercin olan evde rezonans doğru olur bilgisidir. Ben bu bilgiyi bir de şeyde karşılaştım. Antik Mısır'da. Yani güvercin olan evdeki, yani çatıda güvercin varsa bu evde doğru bir rezonans vardır demektir diyor kadim ocaklar. Yine aynı bilgi Mısır'da e, güvercinler çok kıymetli bir yere sahip. Yine Mısır'da güvercinleri insanın ruhsal ve psikolojik sağlığı için Mısırlı eski hekimler kullanmışlar. Bununla ilgili Osmanlı'da da e, Şerafettin Sabuncuoğlu başta olmak üzere yine Kütahyalı Hekimbaşı Hekim Sinan e, güvercinlerin rezonansını kullanıyor.
Ee, nasıl kullanıyor? Güvercinlerle insanların haşır neşir olmasını sağlatıyor. Çünkü güvercinler çok kadim bir rezonansa sahiptir. Hatta eski insanlar şöyle der. Avcılara özellikle bu öneriyi yapmışlardır. Güvercin vurmayın, vurursanız ocağınızdaki ocak söner diye. Hakikaten de güvercin böyle kıymetli bir e, yaratılmış canlıdır. Ben çok saygı duyarım güvercinleri gördüğümde bu şekilde. Ama bazı insanlar bunu işte farklama için, e, kendi egoları için öldürüyorlar. Ben çok üzülüyorum onlara ama sonucuna da katlanıyorlar tabii. Bir de bu işin ilahi mekanizması var işte.
Güvercin vurulursa ne olur dediniz? Ocağı mı söner dedi.
Güvercin vurulursa ocağını söner derler ocaklarda. Hakikaten de öyledir. Ben güvercin vuran insanlar tanıdım. Şu anda rahmetli olan bir e, tanıdığım vardı. Güvercin vurduğu yıl mutlaka ve mutlaka birkaç tane büyükbaş hayvanı telef oluyordu. Ve en son dedi ki ben dedi bunu güvercin vurduğum için oluyor dedi. Rahmetli oldu kendi köylü. O tarihten itibaren güvercin vurmayı bıraktı ve hayvanları telef olmadı.
Biz şu an mesela televizyon izlerken bir dizi izliyoruz. O dizideki müziğin bir zihin kontrol aparatı olup olmadığını nasıl anlayacağız ki? Ya da dinlediğimiz bir şarkıda ee, nasıl ayırt edeceğiz bunu?
Yani şimdi şimdi şarkı sizin kulaklarınızı tırmalıyorsa bundan uzak durmanız lazım. Çünkü bazı özel frekanslar tiz seslerle verilir.
Hı hı.
Bas seslerle değil, tiz seslerle verilir. Tiz seslerle veren frekanslar da bizim kulağımızda inanılmaz bir basınç meydana getirir. Bu basınç da bizi rahatsız eder. Ben size bir soru sormak istiyorum Ferda Hanım. Televizyonunuzun kumandasında mikrofon var mı?
Aa, bilmiyorum. <laughs> Vardır herhalde.
Varsa neden var?
<laughs> Bilmiyorum.
Varsa neden var?
<laughs> Evet.
Varsa neden var? Akıllı süpürgeler kullanıyoruz. Neden akıllı süpürgeler?
Evet.
Evimizi her defasında soli radar olarak görüntülüyor. Hadi bir kere görüntüledi. Evimizin kıyısını, köşesini, kapısını, salonunu, mutfağını, oturma odasını, hafızasını aldı. Niye her defasında bunu yapıyor? Ve akıllı süpürgelerimizde neden mikrofon var? Bunlar aslında bir database için var. Biz geçmiş yıllarda bir televizyon firmasından çıkarttığımız bir aparat vardı. Şu an bulunduğum yerde değil ama bir dahaki yayına Allah kısmet ederse göstereyim bunu. Bu aparat dört nokta bir hertz'de yayın yapan televizyonun içerisine monte edilmiş bir parça. dört nokta bir hertz de şu demek, biz yirmi hertz aşağısındaki sesleri işitsel kulağımıza duyamayız.
Hı hı.
Ve dört hertz'e de gelecek bir rezonansa karşı koyamayız frekansı. Bunu tıp dilinde alfa, beta, delta, teta denir. Fakat bunun gerçek karşılığında koan ve meta da vardır frekans boyutu olarak. İşte bunların tamamı insanoğluna zarar vermek için dört nokta bir hertz'i kullanır. dört nokta bir hertz yayın yapan bir aparatın, şu şekilde bir aparat. Ee, Kuvars kristali kadar. Televizyonun içine niye koysunlar?
Niye?
İşte istenilen frekansı istenen ortamla yayabilmek için.
Biz e, o olumlu frekansta kalmak için hangi sese, fıtratımıza uygun olan sesler neler peki?
Fıtratımıza en uygun sesler kişinin kendi sesiyle Kur'an okumasıdır.
Hmm. Kişinin kendi sesiyle Kur'an okuması.
Tabii
Çok güzel bir tavsiye bu.
kişinin kendi sesiyle Kur'an okumasıdır. Çünkü Kur'an'da birçok rezonans denklemi vardır. Ki şöylelikle ben üç yılımı e, gecemi gündüzüme kattım. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona frekans olarak çevirdim. Bunu neden yaptım? Bir projem için yapmıştım aslında. Ve burada bizim karşımıza inanılmaz derecede mükemmellikler ve güzellikler çıktı. Bunlardan bir tanesinden bahsedeyim ben size. Hud suresi doksan dördüncü ayette Allah-u Teala der ki, bir ses onları bastırıverdi ve o sesten dolayı dağlar un ufak oldu. Allah burada hangi sesten bahsetmiş? İşte bunu araştırmamız lazım. Bu ses biz için çok önemli. Ve keza ve keza insanda en çok etki eden ayet-i kerime, selamun kavlen min Rabbir Rahim ayeti kerimesini kendilerine sayı olmaksızın sık sık okusunlar. Çünkü bu ayet-i kerime insan kalbindeki fuada çok güzel rezonans sağlatan bir ayet-i kerimedir.